Hayat kısa ama çoğu insan sonsuz zamanı varmış gibi yaşıyor. Gerçek şu: ortalama bir insan yalnızca 30 bin gün yaşıyor. Hepsi bu. Eğer 30 yaşındaysan bu günlerin yaklaşık 11 bini zaten geçti. Geri gelmeyecek şekilde. Bir gün yaparım cümlesi ise tehlikeli bir tuzaktır. Çünkü sana sınırsız zamanın varmış hissi verir. Önümüzdeki dakikalarda zamanı sadece yönetmeyi değil, gerçekten yaşamayı öğreneceksin. Bunlar sıradan zaman yönetimi tavsiyeleri değil, hayatın nasıl işlediğine dair derin farkındalıklar. Bölüm 1. Zaman algısı ve psikoloji. Zaman zihnini kandırır. Bu oyunları anlamak ona hükmetmenin ilk adımıdır. Çocukken yaz tatilleri sonsuz gibi gelirdi, değil mi? Bir gün bir hafta kadar uzun sürerdi. Ama yetişkinlikte yıllar aylar gibi geçiyor. Bu zaman birimi paradoksudur. Beynin zamanı yeni deneyimlerle ölçer. Çocukken her şey yenidir, beyin sürekli kayıt yapar ve zaman geniş hissedilir. Ama yetişkin olduğunda aynı kahvaltı, aynı yol, aynı ekran. Beyin artık kaydetmeyi bırakır, günler birbirine karışır. Bu zaman körlüğü tuzağıdır. Ama sistemi hackleyebilirsin. Farklı yoldan işe git, yeni beceriler öğren, yabancılarla sohbet et. Yeni deneyimler beynini uyarır, zamanı yeniden genişletir. Ve unutma, insanlar bir günde yapabileceklerini abartır ama bir yılda başarabileceklerini küçümser. Bu yüzden çoğu kişi hedeflerinden erken vazgeçer. Bölüm 2. Öncelik yönetimi. Meşgul olmak, verimli olmak değildir. Pek çok insan günlerini önemliymiş gibi hissedilen ama değersiz işlerle doldurur. Basit ama güçlü bir araç. Ölüm döşeği testi. Kendini 90 yaşında düşün, geriye bakıyorsun. Ofiste fazladan kaldığın o saat mi anlamlı olurdu, yoksa ailene ayırdığın zaman mı? Bir anda gerçek öncelikler kristal gibi berraklaşır. Başarılı insanlar şunu bilir. Ne yapmayacağını bilmek, ne yapacağını bilmekten daha değerlidir. İki liste yöntemini dene. Tüm hedeflerini yaz, en önemli 3 tanesini daire içine al. Geri kalanı kaçınma listesi. Hayatta bileşik faiz gibi işler. Doğru şeylere yapılan küçük yatırımlar zamanla katlanır. Ama dikkatini çalan sosyal medya, anlamsız işler bu büyümeyi engeller. Çözüm? Gereksiz olanı acımasızca ele. Zamanın her saniyesi değerlidir. Bölüm 3. İlişki Dinamikleri. İlişkiler birer banka hesabı gibidir. Her küçük davranış bir yatırım ya da çekimdir. Samimi bir iltifat, yatırım. Sürekli geç kalmak, çekim. Ve tıpkı banka hesabında olduğu gibi yatırım yapmadıysan çekemezsin.
Niye bana kırıldı anlamıyorum. Sadece ihtiyacım olunca aradım. İşte sorun bu. İnsanlar büyük jestlere değil, küçük ama düzenli ilgiye değer verir. Bir nasılsın mesajı, bir detayı hatırlamak, zor zamanında yanında olmak, işte asıl bağları güçlendiren bunlardır. Garip ama doğru. Paylaşılan zorluklar, paylaşılan zevklerden daha çok bağ kurar. Ve sadece yakın arkadaşlarına değil, uzak tanıdıklarına da önem ver. Onlar yeni fikirlerin, fırsatların kapısıdır. Yakın bağlar seni rahatlatır, zayıf bağlar büyütür. Ve paradoks şu, başkalarına zaman vermek zamanını genişletir. Bölüm 4. Kariyer ve amaç. En iyi fırsatlar genellikle konfor alanının bir adım ötesindedir. Alanımda kalmalıyım düşüncesi kariyerleri dondurur. Büyük hata genç yaşta sadece para odaklı ilerlemek. 20'lerinde ve 30'larının başında öğrenmeye yatırım yap. Her yeni beceri gelecekteki fırsatların piyango biletidir. Para bilgiyi takip eder her zaman. Kariyer merdiveni fikrini unut. Modern kariyerler merdiven değil, tırmanma parkuru gibidir. Bazen yana, bazen geri, bazen çapraz gidersin. Ama her adım seni eşsiz bir sekil bilişimine götürür. Bu iş rahat diyorsan dikkat et. Çünkü rahatlık kariyer bataklığıdır. Üstelik ertelemenin bile faydası var. Bir işi ertelerken kendini başka bir şeyi öğrenirken buluyorsan, belki de gerçek tutkun odur. Bölüm 5. Sağlık ve canlılık. Sağlık, hayatın çarpan etkisidir. Diğer her şey onun kalitesine bağlıdır. 8 saat dolu enerji, 12 saat yorgunluktan daha değerlidir. Uykuya mezarda doyarım sözü yanlıştır. Uyku beyninin süper gücüdür. Onunsuz karar mekanizman sarhoş gibidir. Kariyerin, ilişkilerin, hedeflerin hepsi bunun üstüne kurulu. Ve unutma, senin iki versiyonun var. Sabah sen ve akşam sen. Sabah sen plan yapar, akşam sen uygular. Aralarındaki dengeyi koru. Mini egzersizleri ciddiye al. 10 şınav, 5 dakikalık yürüyüş, kısa bir esneme. Vücudun hareket etmek için yaratıldı, oturmak için değil. Hareket zihinsel berraklık getirir. Takıldığında düşünme, bedenini hareket ettir.
Bölüm 6. Öğrenme ve büyüme. Bir şeyi hızlı öğrenmenin en etkili yolu öğretmek. Anlatmak, anlamayı derinleştirir. Daha hazır değilim deme. Çünkü aslında o karmaşa seni iyi bir öğretmen yapar. Biyografi oku. Bir kitapta bir insanın tüm hayat deneyimini yaşarsın. Hataları, dersleri, yolları. Her şeyi mükemmel yapmaya çalışma. Bazı şeylerde kasıtlı olarak vasat kal. Bu zihnini esnek, egonu dengede tutar. Kısıtlar düşmanın değil, yaratıcılığının yakıtıdır. Zaman, mara, kaynak az mı? Harika. Bu seni yaratıcı olmaya zorlar. Ve unutma, stratejik vazgeçmek başarısızlık değil, yer açmaktır.
Bölüm 7. Duygusal Zeka. Her duygunun kimyasal ömrü 90 saniyedir. Sonrasında o duyguda kalmak senin seçimin olur. İlk dalgayı kontrol edemezsin ama ikincisini yönetebilirsin. Zihinsel zeka işe sokar, duygusal zeka terfi ettirir. Kaos anında sakin kalan insanlar güven yaratır. Ve savunmasızlık zayıflık değil, stratejik bir araçtır. Zamanında paylaşıldığında mükemmel görünmekten daha çok bağ kurar. Zor konuşmalardan kaçmaksa bir hata. Erteledikçe duygusal borç birikir. Küçük sorunlar görmezden geldikçe büyür. Ve şükür, sadece iyi hissettirmez, ilişkileri besler. Söylenmeyen minnettarlık, harcanmamış para gibidir. Bölüm 8. Finansal Bilgelik. Para sadece bir sayı değildir. Zaman özgürlüğüdür. Çoğu insan bunu kaçırır. Geliri artar ama zamanı daralır. Daha büyük ev, daha çok masraf. Lüks araba, daha fazla stres. Artık her şeyi karşılayabiliyorum derken aslında zincirler takarsın. Bu yaşam enflasyonudur. Koşarsın ama yerinde sayarsın. Gerçek zenginlik zaman bolluğudur. Haftada 80 saat çalışarak 100 bin dolar mı yoksa 30 saat çalışarak 70 bin mi? Zamanını parayla birlikte hesaba kat. Akıllı insanlar eşyaları kiralar, deneyimleri satın alır. Çünkü eşyalar değer kaybeder, deneyimler değer kazanır. Ve en iyi finansal beceri, boşluk yaratmak. Gelirinden az harcamak, kısıtlama değil, fırsat alanıdır. Bölüm 9. Yaratıcı Yaşam. Yaratıcılık ilham beklemek değil, musluğu açmak gibidir. Önce paslı su akar, yani kötü fikirler. Ama o fikirler tıkanıklığı açar. Doğru fikir gelince başlarım dersen su hiç berraklaşmaz. Sınırlamalar ilhamın düşmanı değil, müttefikidir. Shakespeare bile ölçü ve kafiye sınırlarında yarattı. Sınırsız özgürlük değil, sınırlı alan üretkenliği besler. Ve asla aynı anda hem üretip hem de yargılama. Bu arabayı aynı anda gaz ve frenle sürmeye benzer. Önce yarat, sonra değerlendir. Yaptıklarını kaydet, ilerlemeni gör. Kötü başlangıçlar gelişimin kanıtıdır. Gerçek yaratıcı güç, eşsiz becerileri birleştirmektir. Bölüm 10. Kişisel Enerji. Enerjin en değerli kaynağındır. Zaman yönetimi, enerji yönetimi olmadan işe yaramaz. Boşalmışken anlamlı iş çıkaramazsın. Bazı şeyler seni şarj eder, bazı şeyler tüketir. Sabah yürüyüşü enerji verir, zehirli arkadaşlıklar emer. İrade kas gibidir, yorulur. Bu yüzden akıllı insanlar iradeye değil, ortam düzenlemesine güvenir. Karar yorgunluğu gerçektir. Ne giyeceğin, ne yiyeceğin, ne zaman çalışacağın, her karar enerji çalar. Bu yüzden birçok başarılı insan aynı kıyafetleri giyer. Enerjisini gerçekten önemli kararlara saklar. Ve unutma, dinlenme zaman kaybı değil, zamanın değer çarpanıdır.
Bölüm 11. Sosyal Sermaye. Başarı sadece ne bildiğin değil, kimi tanıdığınla ilgilidir. Ama gerçek sosyal sermaye, kartvizit biriktirmek değil, samimi bağlar kurmaktır.
Formül basit. Zaman artı paylaşım artı ortak deneyim. Hiçbiri atlanamaz. Network'e zamanım yok diyorsan yanlış anlıyorsun. Gerçek bağlantı almak değil, bağ kurmaktır. En iyi networkerlar toplayıcı değil, bağlayıcı insanlardır. Küçük temaslar büyük dostluklar doğurur. Bir kahve molası, bir kısa mesaj. Topluluk bir bahçe gibidir. Tek seferde ekemezsin. Düzenli sulaman gerekir. Gerçek kazananlar topluluklarını ihtiyaç duymadan önce kurarlar. Bölüm 12. Zihinsel modeller. Zihinsel modeller dünyayı anlamak için zihnin kısa yollarıdır. Ama her harita arazinin sadeleştirilmiş halidir. Gücü de sınırı da buradan gelir. Çoğu insan sadece önündekini görür. Dama oynar. Hayat satranç oynarken. İkinci adım düşüncesi fark yaratır. Sonra ne olur değil, sonradan ne olur diye sor. Bilgi güç değildir, anlayış güçtür. Domatesin meyve olduğunu bilmek bilgidir. Meyve salatasına koymamak anlayıştır. Akıllılar bilgi değil, örüntü toplar. Ve bazen çözüm eklemek değil, durdurmaktır. Kendim bu sorunu nasıl yaratıyorum diye sormak gerçek farkındalığın başlangıcıdır. Bölüm 13. Hayat tasarımı. Hayat sana olan bir şey değil, senin tasarladığın bir şeydir. Bunu bir yatırım portföyü gibi düşün ama para değil, deneyim, ilişki, beceri ve hayaller portföyü. Çoğu insan fazla plan yapar, az dener. Oysa hayat tasarımı mükemmel plan değil, küçük deneyler yapma sanatıdır. Her şeyi çözmem gerek düşüncesi yanlıştır. Düşünerek değil, deneyerek doğru hayata ulaşırsın. Küçük değişimler büyük sonuçlar yaratır. Sadece 5 dakikalık bir alışkanlık bile zinciri başlatır. Toplumsal metriklerle değil, kendi ölçütlerinle yaşa. Senin için başarı ne demek? Zaman mı? Öğrenme mi? Yardımlaşma mı? Hayatını düzenli gözden geçir. Aylık farkındalıklar, yıllık pişmanlıkları önler. Sonuç. Hayat, fazladan saat bulmak değil, sahip olduğun saatleri anlamlı kılmak meselesidir. Zaman algısından ilişkilere, enerjiden tasarıma kadar her ilke yaşam kalitesini yükseltir. Zaman geçecek. Onu bilgece kullanıp kullanmamak sana bağlı. Alışkanlıkların günlerini, günlerin yıllarını, yılların da hayatını oluşturur. Küçük başla. Sana dokunan bir fikri seç, dene, geliştir, sahiplen ve unutma. Gerçekten dolu dolu yaşamanın en doğru zamanı bir gün değil, bugün.